Hasar tespiti yapmak lazım. Yönetim yapamadı. Birkaç tane soru. Yönetim gönderdiklerini tabii ki, tabii ki.
O zaman bir ankete bakalım mı? Hemen gelsin. 3000 kişi oy kullanmış. %39.3 ile yönetim öne çıkıyor. Aklın yolu bir.
Ben de yönetim diyorum. Galiba Nihat da bu konuda en fazla sorumluluğun yönetimde olduğunu düşünüyordur diye düşünüyorum. Çünkü nihayetinde ekonomiyi de yöneten yönetim. Gönderdiklerinin yerini doldurabildi mi? Hayır. Transferde öncelik verdiği oyuncular bu takıma direkt katkı yaptı mı?
Hayır.
Hayır. Hem Şampiyonlar Ligi'nden hem Avrupa Ligi'nden elenirken santraforunu ligin 3. haftasına güç bela yetiştirdiği için hatalı mı? Evet. Peki eldeki oyuncuları, üstelik de kaliteli diyebileceğimiz oyuncuları maçlara yüksek konsantrasyonla çıkartabiliyor mu? Sürekli ondan indirim, bundan indirim, sen git, sen kal, sen kadrodasın. Bunda da sıkıntı var. Şimdi Sergen Yalçın'a ya da oyunculara gelmeden önce yönetimin hatalarının Beşiktaş takımının 11'ini ya da 18'ini sahaya sorunsuz çıkardığına inanabiliyor musunuz? Ben buna inanmıyorum. Beşiktaş'la ilgili konuşurken öyle de bir konuşuyoruz ki hani taraftarlar bazen bize tepki gösteriyor. Abi iyi bir şey yok ki. Bizi burada konuşturan şey oyuncu, teknik direktör ve yönetici performanslarıdır. Beşiktaş'ta Antalya maçının ilk 30 dakikası, işte Trabzonspor maçında 1-0 olduktan sonra bir parça. Beşiktaş'la ilgili konuşabileceğimiz bir iyi performans olsa ben de abartacağım Beşiktaş performansını burada, söz veriyorum. Ama yok.
Erman, <clears throat> Erman, sahanın içini konuşamadığımız belki de tek takım Beşiktaş yani.
Beşiktaş sahada yok. Konuşalım, sıra gelmiyor çünkü.
Futbolundan bahsedemiyoruz. Ki biz futboldan konuşuyoruz burada genelde.
Neden sıra?
Kusura bakma, sözünü kestim bu arada.
Hep estağfurullah, hep sahaya çıkarken Beşiktaş takımının bir eksiği var. Ve eksik sadece santrafor sağ bek meselesi üzerinden okunmasın. Beşiktaş'ta kafası rahat olmayan da çok oyuncu var. Yani Nihat güzel söyledi. Yarın sabah acaba transfer olur muyum olmaz mıyım? Vida çok eleştiriyorduk ama ben hiç bu kadar kötü görmedim. Yani artık darmadağın olmuş Vida. Gidecek mi, kalacak mı, parasını alacak mı, almayacak mı? Oyuncunun kafasının rahat olmadığı çok net. Bu kadar bireysel hata yapmaz. Evet iyi oynamıyor falan ama bu kadar net de hata yapmaz. Beşiktaş takımında maçın yıldızı diye bir şey var. Yani gazeteye yazıyorum. Maçın yıldızı diye bir şey var Nihat. Maçın yıldızı Necip. Maçın yıldızının Necip olmasında bir sıkıntı yok. Necip performansını alkışlayıp ben maçın yıldızı Necip yazıyorum. Ama Beşiktaş takımının genel görüntüsünde yıldız Necip oluyorsa